Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de kayrak döşeyelim dedik. E, betonlu kayrak yapmayacağız. Artan kayrağımız vardı. Kendimiz yapacağız bu çalışmayı. Aralarından çim çıkacak. Şöyle beyaz e, kum istedik. üç. üç metreküp müydü? üç metreküp bir traktör beyaz kumu. Yaklaşık bu alan beşe beş yirmi beş metrekarelik bir alan ya da altıya altı da olabilir. üç metreküp kumu döktük. Sonra aralarına kayraklar atıyoruz. Üzerine tekrar kumu çekip e, çim tohumları atacağız. Aralarından çimler çıkacak. Bu beyaz e, kum aslında bize mekanı teraziye aldırmak için yapılmış bir çalışma oldu. Ömer Faruk da yardım ediyor. Ustamız da çok sağlam. Harika bir şekilde çalışmamız devam ediyor. İnce kum ile alt tarafı koda aldık ve bu şekilde dizdik. Üzerine aralarına ise gene ince kum attık. Ve şimdi bunları böyle çeke çeke bütün alanları doldurmaya çalışıyoruz. Bir süre sonra buradan zaten yeşillik ot çıkacak ve ot bu taşların daha da sabit kalmasını sağlayacak. Beton dökmeden bu kayrakları böylelikle buraya yaymış olduk. Daha güzel oldu. Şu anda devam ediyor. Muhteşem. Şimdi de toprağın iyice oturması için, daha doğrusu kumun iyice oturması için de su veriyoruz. Böylelikle beton dökmeden kayrak çalışmamızı sona doğru getiriyoruz. Yapmak isteyenler için böyle fikir olsun. Önce kodunu ince kumla aldıktan sonra üstüne kayrakları dizip aralarına da kum çekip fırçayla böyle çekebilirsiniz. Sen mi sulayacaksın anneciğim? Arkadaşlar çalışmanın sonuna geldik. Şurada bir yürüyüş yolu yapacağız ama onun sonuna e, devam edeceğiz. Ben videonun sonunu getirmiş olayım. Siz de dediğim gibi kayrak yapmak istiyorsanız ama beton dökmek de istemiyorsanız önce kumu yayıp e, koda alıp taşları dizerek üzerine de ince kumu böyle dökerek yapabilirsiniz. Bir süre sonra zaten otlar çıkmaya başlayacak ya da ben çim tohumu da atabilirim ama e, sizin tercihinize bağlı bir şey. Ben atmak istemedim çünkü toprağımızın altında yeteri kadar ayrık var ve ayrık biliyorsunuz ki ayrık otu çok e, hızlı yayılmaya ve her türlü şartta yaşamaya müsait bir e, bitki. Bundan dolayı da kendi kendine ayrığın çıkmasını bekliyor olacağım. Şimdi buraya şöyle sandalyeler koyup yazın oturmak için ya da hamak ya da salıncak koyabilirim. Gayet güzel oldu. Arkadaki bahçemize geçiş yolunu da öyle yapacağız. Ayırdık orada bizim düşes köpeğimiz. Videolarımı izleyen, takip edenler bilirler. Barınaktan aldığımız köpeği arkada rahat gezsin diye, bitkilerimize dokunmasın diye ona kocaman bir alan bıraktık. Ee, orada geziyor. Kapıyla da ayırdık onu. Rahat rahat gezsin diye.
Evet, böyle bakalım. Böyle de bir çalışma yapalım dedik. Belki aklınıza gelirse ya ben beton dökmek istemiyorum ama kayrakta yapmak istiyorum, nasıl yapayım diye. Olayın püf noktası mutlaka alta e, kum dökün. Çünkü kodu almak çok zor. Drenaj yapmak çok zor. E, tesviyesini yapmak çok zor daha doğrusu. Bunu biraz bu yalancı tesviye ile kumla, yumuşacık kumla e, hallettik. Çünkü tarlalardaki görüyorsunuz her yer inişli çıkışlı. Onları düzgün hale getirmek bayağı bir e, kuvvet istiyor. Belki siz de böyle deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.